Brawl Stars oynuyoruz. Ve Darryl'la 10 kere tekrar oynayacağız. Ve eğer <coughs> 22 kupayı yapamazsak, 22 kupayı geçemezsek de Brawl Stars sileceğim. İnşallah kazanırım. Yani bitireceğim adamları Darryl'la. 22 kupayı geçmem lazım.
First takedown. Four takedowns left.
Bunlar bile benim. Bak geliyorlar.
One takedown left. Double takedown.
İlk de yenildik.
First takedown. Four takedowns left. Four takedowns left.
Şu an ikinciyiz, hadi hadi koş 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 koş. Gel gel gel. Gel gel. Şunu alayım şöyle.
One takedown left.
Hadi Zafer'e bir puan. Hadi Zafer'e bir puan.
Yes. Bu kadar basit. Bir onumuzu aldık. İkinci tekrar oynamamız. Şimdiden 10'uz. 22 darmadağın edeceğiz. Ben de 22 geçeceğiz gibi geliyor bana. Çünkü bu görev olduğu için yani.
First takedown.
Çok kısa bir şöyle yapayım. Tutalım bunu. Yeter bu kadar yeter. Oo!
Four
Gel bakayım, gel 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 gel. Bibi ben. Amber alırım.
One takedown left.
Yok, buradan geri dönüş yok. Geri dönüş yok. Kafayı yiyeceğim ya. 10. Ne demek? 9. ne demek ya? Baştan yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. İnşallah video uzun olmasını istemiyorum o kadar.
First takedown. Four takedowns left.
Benim paramı çalanı döverim. Aa.
Triple takedown.
Üçüncüyle çok kötü başladık. Nasıl bana niye yenilgimizi içeriyor? Yedi kupa bende iyi. <coughs> Yes. İlk puan benden.
4 takedowns left.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu an. Gel şimdi gel gel. Gel babacığıma. Güzel bir yerde eziklerimi. Ne? 3. Nasıl? Kim lan benim liderliğimi kapan?
Double takedown! One takedown left.
Ya dördüncü ne ya? Ben kazandım diyorum. Hadi bakalım. Kaçıncı bilmiyorum. İkinci. Üçüncü tekrar oyun denememiz. İyi miyiz? İyiyiz. 6 6 puanda 12 12 12 ile iyi gidiyoruz şu anda. Hep üçüncü falan oluyoruz. Dördüncü olduk bu sefer. Daha demin de dördüncü olduk.
First takedown.
Ne yapıyorsun lan bana sen?
4 takedowns left.
Hadi hadi koş! Koş, kazanacaklar. Koş!
One Takedown left.
Hadi koş. Hadi senize ya. Ya koş koş. Arkadaşlar cezayı değiştiriyorum. 10 gün Brawl Stars oynamayacağım. 10 gün değil, 7 gün oynamayacağım. Bir hafta oynamayacağım. Ve arkadaşlar 22 kupayı geçemediğimiz için kaybediyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Başka videolar atmamı istiyorsanız like'lara abanın. Bay bay.